Derya'nın Mutfağı kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün marmelatlı kurabiye yapacağım. Şimdi malzemelerini ben size sayayım. 125 gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağı, 1 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı da pudra şekeri. Şimdi un hariç diğer bütün malzemeleri Şimdi bir su bardağı unumu aldım. Hamur kulak memesi kıvamında olacak. 2. Şimdi ben 2 su bardağını bir yoğuracağım. Bir silme çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olursanız, bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Öpeyim sizi, görüşürüz.
Şimdi 2 su bardağı unum aldım ben. Birazcık daha gerekiyor. Bir yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Bir yoğuracağım. Yarımını daha ekledim ben. Şimdi 3 su bardağı su oldu. Daha eklemem gerekiyor. Bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Şimdi biraz toparlanmaya başladı. 3,5 su bardağı un şu anda yetecek gibi. Evet, hamurum kulak memesi kıvamına geldi şu anda. Ben bunları ceviz büyüklüğünde alacağım. Yuvarlayacağım. Fırın tepsisine bırakacağım. Ortasını da oklavayla deleceğim. Ve 170 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma işlemimiz bitti. Ben bunu ceviz büyüklüğünde yapıp tepsiye dizeceğim.
Şimdi oklava yardımıyla ortalarına bir delik açıyorum. Bu şekil oklavayla şekil veriyoruz. Piştikten sonra soğuyunca içerisine marmelatlarını ekleyeceğim. 170 derecede alt üst ayarda fırınıma gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, şu anda kurabiyelerimiz böyle. Kurabiyelerimiz pişti. Altı kızarana kadar pişirecektik. Kurabiyelerimiz şu anda pişti. Bunun ilk sıcağı çıkacak. İlk sıcağı çıktıktan sonra marmelatlarını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu çilek marmelatı bu şekilde. Bermale usulü erittiğimiz çikolatayla da bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Karamel sosumu da ekliyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten severek sizinle tariflerimi paylaşıyorum. Severek yapıyorum. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi meyve soslumu ilave ediyorum. Evet, bu kadar. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bermali usulü erittiğiniz çikolatayla da bu işlemi yapabilirsiniz. Tercih etmezseniz yapmayabilirsiniz de. Sadece marmelatla da kalabilir. Marmelatsız da olur diyorsanız normal düz yuvarlak bir kurabiye şeklini de verebilirsiniz. Tekrar çilek reçelinden çilek marmelatı bıraktım. Çikolata sosu artık ben eklemeyeceğim. Böyle sade kalacak diğerleri. Şimdi içine de biraz çikolata sosu yapalım. Karamelimi bırakıyorum. Evet, şimdi meyve sosumdan bırakıyorum. Tekrar meyve sosumdan. Arkadaşlar, kesinlikle kurabiyeyi denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir kurabiye. Çilek marmelatı bırakıyorum.
Bu kurabiye favoriniz olacak arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Birazcık karamel. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Denemek isteyen herkese tavsiye ederim. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Mükemmel bir lezzeti oldu. Biz dayanamayıp birer tane yedik bile. Bize afiyet olsun. Deneyip yapanlara da afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Ben sizi Instagram adresime de davet etmek istiyorum. Derya İnel Sincar Instagram adresim. Kanal açmadan önce de videolar çekmedim ama yaptığım tariflerin resimlerini çekip daha öncesinden oraya bırakmıştım. Instagram adresime de bir bakmanızı rica ediyorum.